İyi akşamlar. Ee, piyasada bir F U D hakim, fazlasıyla hakim. Özellikle Binance tarafında çok fazla F U D haberleri geliyor. Ee, A B D'nin fazlasıyla Binance'e e, sataşması da diyebiliriz. Çok fazla sataşmaya başladı. Bloomberg haberleri, işte Forbes, bazı medya sitelerinde kullanıyor ki Binance'a karşı bunları da kullanıyor arkadaşlar. Siyasi gerekçeler de var biliyorsunuz. Bunlar neydi? Binance tarafından biliyorsunuz ki A B D'nin uşağı, oğlu da diyebiliriz. Yani A B D'nin borsa olarak e, yavrusu da diyebiliriz. Bunu biliyorsunuz Binance ipini çekmişti. E şimdi A B D intikamcı bir ülkedir. E, Binance'in üzerine doğru gidiyor. Buradan sıkıntılı bir süreç, o çok kötü bir sürecin olacağını düşünmüyorum. Zaten yaptığı yapacağı kadar yaptırımları da, fakat piyasayı futlamaya devam ediyor. E, Binance'in e, kapanması ihtimali yok. E, onu da belirtmek isterim. Binance şöyle bir şey. E, diyelim ki A B D ben Binance'le işbirliği yapmayacağım derse Binance A B D'den çekilir arkadaşlar. Bizim ülkemizden değil. Yani o yüzden sıkıntı yapacak bir şey yok. Fakat piyasayı e, ürkütüyor. Ve ayrıca da yine Bybit tarafından bir haber geldi. Bybit borsası e, yine e, on, on beş Mart mıydı? on Mart mıydı? Her neyse işte Amerika'daki bankalara U S D çekimini durduracağından bahsetti. E, böyle ilginç olaylarla karşı karşıyayız. E, ve şunu da diyeceğim. Yine e, dün Elon Musk bir tweet atmıştı. Burada da şey demişti e, tweetinde. Ben artık kripto paralarla pek ilgilenmiyorum. E, kripto paralar e, ilgimi pek çekmiyor. Ben yapay zekaya e, daha fazla ilgimi çekmeye başladı. Böyle piyasada enteresan, ilginç haberler var. Tabii bunlar da kriptoyu da biraz etkiliyor. Kripto için şunu demek istiyorum. Yani Sadet'e gelelim. Ee, Sadet'e geleceğim arkadaşlar. Şunu demek istiyorum. Şu an evet ellerimizde benim dahil Shiba'mız var vesairemiz var. Tamam, bunlar zaten uzun vade duruyor. Bunlarda sıkıntı yok. Fakat yeni şu an ben işte maaşımı aldım, paramı aldım. Şu an hemen bir coin alayım. Şu an biraz bekleyelim. Onun için bekleyelim arkadaşlar. Çünkü fazla F U D haber dolanıyor. Şeye Mart e, yaklaşıyoruz. F E D faiz politikasını arttıracak biliyorsunuz. on on beş gün kaldı. E buna da yaklaşıyoruz. Şöyle piyasayı bir yoklayalım, bir inceleyelim. Ondan sonra suya yavaş yavaş açılalım arkadaşlar. Zaten Türk lirasına karşı dolar da şu an değerlenme aşamasında, e, yeni, yani nakitte de değerlendirebilirsiniz paranızı. E, U S D'de de değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi şunu şey zannetmeyin. Aman Allah'ım çöküyoruz mu? Hayır, böyle bir şey zannetmeyin. Dediğim gibi benim de elimde olan coinler var. Geçmişten olan. Bunlar duracak arkadaşlar. Şu an için yeni hareket, e, suya açılmak isteyenler için konuşuyorum ben bunu. Su biraz e, dinginlensin arkadaşlar. Biraz durulsun öyle. Bu da beş on güne belli olacak zaten. Bir de sizlere şunu belirtmek isterim ki daha önce Pawcoin'den bahsetmiştik. İşte Metabet vardı.
Bunlardan da bahsedeceğim. Arkadaşlar bunlar Shiba'nın projeleri değil. Bunu da belirtmek isterim. Bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar Shibarium ağına destek verecek ve Shibarium ağında e, işleyişini sürdürecek projeler. Bunu da belirtmek isterim. Yani sahipleri e, Kusama filan değil arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Bunu neden demek istiyorum? E, Pawcoin'e fazla ilgi oldu. Şimdilerde de Matebet'e oluyor. Fark etmiyor. Neyse. Şu an için dediğim piyasa sebeplerinden sonra e, suyun durulmasını beklemek daha mantıklı. İkincisi de bu projeler Shiba'nın projesi değil arkadaşlar. Bunlar Shibarium'da işlevliğini gösterecek projeler. Bunları da belirtmek isterim dostlar. Bunları kötülemiyorum. Değerlenebilir, değerlenmeyebilir. Fa-, bun, bun, konu bu değil. Konu, konu şu arkadaşlar. Shiba projesi olarak sanan dostlarımız var. Pawcoin'de, Metabet'te Shiba'nın projeleri değil. Bunlar Shibarium içerisinde yer, bu ağda yer alacaklar arkadaşlar. Bu ağı destekleyen projeler. Yani bunları bildirmek isterim. Ben açıkçası şunu da demek isterim. Pawcoin'den mesela ben iki yüz T L'lik aldım. iki yüz T L. Neden diyeceksiniz çok almadım. E zaten fiyatı şey yani iki yüz T L'ye milyonlarca Pawcoin, Pawcoin adeti edinebiliyorsunuz. Gerek duymadım piyasadaki durumdan hem de e, zaten Pawcoin'den değerlenecekse iki yüz elli T L'lik bile yeter çünkü milyonlarca adet ediyor. O yüzden şunu da demek istedim. Pawcoin, Metabet gibi coinlerden üç yüz T L'yi geçmeyecek şekilde alımların yapılması benim için daha mantıklı arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Piyasada durumlar böyle arkadaşlar. Piyasada şu an daha çok e, risklere karşı konuşabiliriz. Çünkü piyasada olan haberler de bu yönde. F U D haberler var, Binance haberleri var, borsalardan geliyor, işte e, S E C tarafından geliyor. Daha çok buna odaklı konuşacağız. Bu haberleri vereceğim. Hızla vermeye çalışacağım. Risk olduğunda hızla videoyu atmaya çalışacağım. E, konumuz aslında biraz bu olması lazım. Shibarium'da zaten e, gereken şekilde yaklaşıyor. Devreye girmesi yaklaşıyor. Beta test zaten her şey yapıldı. Sadece devreye girmesi yaklaşıyor. O da her an olabilir. Asıl konumuz ama bence bu kripto camiasındaki şu an olan e, garip olaylar arkadaşlar. Buna odaklanmış durumdayım. Bu arada e, Twitter'a yine e, demek isterim arkadaşlar. Twitter'da çünkü anlık bilgileri hızlı verebildiğim için, çok hızlı bir mecra olduğu için lütfen gelin Twitter'dan da takip edin arkadaşlar. Twitter arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız e, oradan da ulaşabilirsiniz. Çünkü oradan herhangi bir olayda, herhangi bir gelişmede direkt anlık, saniyelik atabildiğim için e, tweet'i. Fakat YouTube'da bir beş on dakika, yirmi dakika geçtiği için anlık olmuyor. O yüzden gecikebiliyor. Yine Twitter'da da bulunmanız sizin lehinize iyi olacaktır kardeşlerim. Son durum bunlar dostlar. Yine görüşmek üzere. Yine bir haber aldığımda, bir sızıntı haber aldığımda piyasada neler döndüğüne dair ilginç haberler ya da kötü haber ne olursa olsun dürüst konuşmakta fayda var. Hepsini size ulaştıracağım dostlarım. Merak etmeyin.
Seviliyorsunuz dostlar. İyi akşamlar. Görüşürüz.